Selam, ben Eda. Bugün birlikte 2200 metrede arkadaki Kaçkar Dağları ve Kaçkar Ormanlarına karşı bir video içeriği hazırlamak için buradayım. Birlikte bir mobilite pratiği yapacağız. Mobilite yani ya da mobility eklem hareketliliğini ifade eder. Bedenimizdeki en büyük yapılarımız aslında eklemlerimiz. Yani kasları tutan ana yapılar eklemler. Omuzlarımız, kalça eklemi, dizler, ayak bilekleri, ayak parmakları, el bilekleri, el parmakları, boyun eklemi gibi ana ya da dirsek gibi ana bağlantı noktalarımız eklemlerimiz ve bizim asıl hareket kabiliyetimizi sağlayan ve koruyan şey eklem sağlığı. Eklemler vücuttaki biliyorsunuz %80 oranında yaklaşık bir su oranına sahibiz ve bu suyu akışkan bir şekilde aktive etmek ve canlılığını sağlamak eklem hareketliliği yani mobilite pratikleriyle gerçekleşiyor. Dolayısıyla sadece yoga pratikleriyle değil, mobilite pratikleriyle de yaptığımız çalışmaları desteklersek o zaman hareket kabiliyetimiz giderek artacak ve ana yapılarımız olan eklemlerimizin sağlığı da gerçekten gerçekleşmiş olacak. Şöyle tarif edebilirim bunu coğrafyacılığımı da kullanarak. Bir akarsu yatağı var diyelim ve o akarsu yatağının içinden akışkan bir şekilde canlı bir su akıyor ve bir heyelan ya da herhangi bir doğal afet sonrasında o akarsu yatağına bir kayanın düştüğünü düşünelim. O akarsuyun akışı engellenmiş olacak ve akarsuyun aslında canlılığı bozulacak. İşte bizim de bedenimiz aslında bir akarsu yatağı gibi. Bu akarsu yatağındaki sıvıyı canlandırmak da mobilite pratikleriyle gerçekleşiyor. Bugün birlikte biraz hip mobility yani kalça mobilitesi üzerine çalışacağız ve eklemlerimizi daha akışkan ve sağlıklı bir hale getireceğiz. Hazırsan başlayalım. Önce bir Seiza'da oturmanı isteyeceğim. Kuyruk sokumunu içeri topla. Birkaç nefes. Nefesinle birlikte bugün bu pratiğe kendini farkındalıklı bir şekilde hazırla. Eğer ayak bileklerinin esnekliği henüz Bilek eklemin yeterli bir esnekliğe sahip değilse oradaki kaslar ya da ayak parmakların, bu poz senin için acılı bir poz olabilir. Eğer şu anda senin için çok acı verici bir haldeyse oturuşunu değiştirebilirsin. Ama dayanabiliyorsan burada o acı eşiğini belirleyecek olan kişi sensin. Sana zarar vermeyecek bir kıvamda bir acıysa nefesinle birlikte o acıyı tatlı bir yere dönüştürmeye çalışabilirsin.
Ay düştüm artık yani. Eylül. Video
Derken geldim, ellerimle matı buldum. Omuz bilek hattı aynı hizada, kalça diz aynı hizada. Eğer benim gibi eğimli bir yerdeysen bazı dinamiklerin eşit dağılmayabilir ama düz bir zemin üzerinde yapıyorsan bütün dinamiklerin daha eşit yayılmasına dikkat edebilirsin. Yavaşça şimdi aldığın nefesle sağ bacağı,
Var arkasında yemeği de biliyor.
ben sol bacağı yapayım, siz de daha rahat görün. Yana doğru açtım. Yana doğru açtım ve kapattım. Bunu zaten yoga pratiklerinde de yaptığımız bir şey. Küçük küçük bir eklemi hazırlayalım. Açtım, kapattım. Ve bunu yaparken ayak parmağını biraz kuvvetlendir, iç bacağını sık, karnını kullan. Şu anda bile karın kaslarımın gayet aktif bir şekilde çalıştığını hissediyorum. Sen de bu hissi yakalamaya çalış. Ve şimdi burada tut. Yavaş yavaş aşağı yukarı doğru hareket ettirmeye, küçük küçük pompalar şeklinde hareket ettirmeye başla. Derken o pompalar yavaşça daireler şekline dönüşsün.
Aynen bir duvar
Ve bacağı bükülü bir şekilde, ayağını da ayak parmaklarını flex'e alarak dizini bük ve biraz kalçayı da pumplayalım. Bir taşla iki kuşçuluk her zaman iyidir. Yavaş yavaş aldığın nefeslerle, nefeslerin eşlikçi olsun. Nefesleri unutma ki oksijen kapasiten arttıkça bedendeki yağ yakımı da daha kuvvetli ve hızlı bir şekilde gerçekleşsin.
Oğlum bozdu. Ama bilmiyorsan bozsanım boz. Hep şöyle yazıyor. Biliyor yaşamayı biliyor mu?
Derken geldim, dizi tekrar yere yerleştirdim. Ve diğer taraf için aynı hareketi gerçekleştireceğiz şimdi. Önce sol ayak parmağım takılı, sağ bacağım kuvvetli, iç bacağımı sıktım, karnım kuvvetli, bacağı kaldırdım. Ben bu harekete köpek işemesi diyorum. Daha açıklayıcı oluyor. Ayak parmağım, bacaklarım aktif, karnım aktif ve küçük küçük dizimi birleştirip tekrar açıyorum. Mobilite çalışmalarına aslında kirişleri yağlamak desek çok da doğru olur. Düşünün ki bir kapı zamanla nasıl ki kabiliyetini, hareket kabiliyetini yitiriyor ve onu yağladığımızda kapının daha kolay açılıp kapandığını görüyoruz. Aynısını biz mobilite çalışmalarımızla kendi bedenimize yapmış ve gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu farkındalıkla bu hareketleri yapmaya çalışırsan ve bedenini aktif kılarsan çok daha sağlıklı olacak. Tuttum burada. Küçük küçük yukarı aşağı doğru pamplıyorum. Bu pompalarla birlikte daha aktif bir şekilde hareketi hissedebilirsin. Derken geldim şimdi bir kalemtıraş gibi, eskiden böyle şimdi hala daha var aslında. Böyle değirmen gibi dönen kalemtıraşlar vardı. Ya da bir değirmen gibi bacağını döndür. Ve son turu yaptıktan sonra dizi büktüm. Ayağım flex'te. Karnım hala kuvvetli. Nefeslerimi sakinleştirdim ve yavaş yavaş yukarıya doğru küçük küçük yine pumplar yapıyorum. Bunu yaparken kalçanı aktifleştir ve nefeslerini de. Bir yandan da bu harika manzarayı da biraz bugün puslu ve sisli olsa da küçük küçük gözlerini göz banyosu yapmak için karşıdaki Kaçkar ormanlarına dikebilirsin. Bir sonraki turda yavaşça geldim, dizi yerleştirdim. Biraz kalçayı topuğa doğru düşürdüm ve dinlendim. Şimdi aldığın nefes ayak parmaklarını tak, gel, kendini yavaşça aşağı bakan köpeğe at. Sağ bacakla yüksel yukarı doğru, getir yavaşça öne doğru sağ elin içine yerleştir. Ve göğüs kafesini sağ tarafına doğru çevirirken kalçayı da sağ ayağının topuğunun yanına doğru yerleştir.
Burada sol bacak, yani uzun bacak, eğer sen sağın solun farklı bir şekilde yapıyorsan uzun bacak ve bükülü bacak diyelim biz buna. Uzun bacağının parmak köklerini kendine doğru çek ve aşil tendonunla yeri iterek, eğer bacağının arkasının ve içinin uzunluğu uygunsa tabii ki, burada biraz küçük küçük yine aşağı yukarı doğru pompalar yapacağız. Bu pumplarla birlikte kalça ekleminin ve ruh kası diye bilinen psoas kasının da açılmaya başladığını hissedeceksin. Eğer macera seviyorsan benim gibi ve pratiğin daha ileri seviyedeyse bu pumplara ellerinle eşlikçi ol. Derken gel, el parmaklarını örümcek bacak şeklinde gel yere yerleştir ve diğer tarafa doğru şimdi bacak değiştirdik. Kalçayı bu defa sol topuğun yanına yerleştirdim. Uzun bacağımın parmak kökleri kendime doğru çekili ve aşil tendonumla yeri itiyorum. Dirseğim diğer bacağımı dışarıya doğru bükülü bacağımı itiyor. Kalça eklemim açılsın diye küçük küçük aşağı yukarı doğru yerden elinle destek de alabilirsin. Küçük pumplar yapıyorum. Eğer baktın dengen burada çok iyiyse, kalçan yere doğru yuvarlanmıyorsa, eğer mobilite çalışmalarını zaten yapıyorsan bu hareketi çok kolay yapacaksın. Ama yapmıyorsan kalçan direkt pıt diye <laughs> arkaya doğru düşecek. Kendini uzayarak kaldır ya da düştün diyelim, ellerinden destek alarak kendini kaldırabilirsin. Ve adım adım kendi bu pratiğin içinde bile kalça ekleminin açıldığını yavaş yavaş adım adım göreceksin. Çoraplarım için ayrıca kusura bakmayın. Doğanın içinde biraz böyle yalın ayak ya da işte çoraplarımla gezindiğim için kirlenmiş ve yaban mersini toplarken tabii ki. Ama önemli olan görüntü değil, sanırım konunun işlevselliği diye düşünüyorum. Ve yavaşça tekrar geldim, döndüm. Diğer tarafa son bir kez daha. Derken geldim, ayağımı şöyle bir point flex yapıyorum. Yavaşça matın başına doğru tekrar başladığım yere geldim. Elleri bastım. Bunları yoga pratiklerinde de bir akış şeklinde kullanabilirsin. Öndeki ayağı yavaşça geriye doğru gönderdim kuvvetli bir şekilde. Ve parmaklarımı bastım. Bir nefes aldım. Nefes verirken göğüs kafesimden nefesi kolaylıkla ve yumuşakça boşalttım.
Derken sağ bacağı kaldır. Kuvvetli bir bacakla dizi bük. Yavaşça plank'e gelir gibi gel. Ve elini, ayağını elinin içine yerleştir. Pelvisini yavaş yavaş diğer tarafına doğru çevir. Ve artık sol diz bükülü, sağ bacağımın aşil tendonundayım. Aynı hareketi diğer tarafta gerçekleştireceğiz. Küçük küçük pumplar yapıyorum. Şöyle bir dizini dirseğinle iterek kalça eklemini açabilirsin. Sırtını dikleştir. Ayak parmağını iyice çek kendine doğru. Ve bir sonraki nefesinde ellerine yerden destek al. Bir ninja gibi kalçanı çok yukarı kaldırmadan gel. Skandasana denilen harekette burada kalçayı diğer topuğunun yanına yerleştir. Biraz parmak topuk yaparak burada ayak bileğini rahatlat ve oradaki eklemi sıvısını canlandır. Dilersen bu tarafta biraz yine yüksel yukarı, sırtını dikleştir, dirseğinle dizini dışarıya doğru it. Kalçayı iyi hazırladıktan sonra kasların daha iyi esnediğini, Hanumanasana ya da işte şpagat diye bilinen ya da split diye bilinen bacak esnetme hareketini de daha kolay yaptığını göreceksin. Aynı zamanda bu hareket bir Hanumanasana pratiği içinde güzel bir hazırlık pozu. Yavaşça kalçayı indir ve ellerini ileriye doğru uzatarak uza. Sırtını yuvarlak, kuyruk sokumunu yuvarla, çeneyi göğüs kafesine al, in ve tekrar yüksel. Eğer bunu yapamıyorsan elinden destek alabilirsin. Kalçanı kaldır, sırtını yuvarla, in. Kalçanı kaldır, sırtını yuvarla ve in. Aldığın nefesle şimdi bir kez daha geldim, adımladım, ellerimden destek aldım ninjacılık için ve tekrar Skandasana'da diğer taraftayım. Üst bacağımı uzattım pointimle, fleximle, hamstringlerimi yani arka bacaklarımı uzattım. Bir iki tur daha yap bunu. Ve artık squat'ta neler yapabileceğimize bakalım. Yavaşça geldim, pelvisi çevirdim, ayak parmak kökümde döndüm, elleri bastım kuvvetli bir şekilde. Arkadaki ayak parmağım takılı ve öndeki ayağı çektim, bacağı gönderdim geriye doğru. Daha sonra diğerinin yanına yerleştirdim.
Ve geldim, sıçradım Namaskarasana'ya. Yani squat'a. Halk diliyle squat, yoga diliyle Namaskarasana yani Malasana çelenk pozu. Bu poz aynı zamanda kendime daha uygun bir yer bulayım. Evet. Bu poz aynı zamanda kalça eklemini gerçekten çok rahatlatan, psoas kasını yani ruh kasını yavaş yavaş açan, zihnimizi de sakinleştiren ve en büyük yapımız olan kalça eklemimizin de hareket kabiliyetini artıran bir hareket. Yavaşça şimdi dirseklerini dizlerinin içine al ve dışarıya doğru iterek omurganı dikleştir, kuyruk sokumunu yere yerleştir. Yavaş yavaş yerleştir derken yere doğru uzat, omurga hattında yukarıya doğru da uzamayı ihmal etme. Ve bütün bunların hepsini nefesin eşliğinde yapabilir misin? Elleri açtım. Küçük küçük aç kapalar yapıyorum. Bunu yaparken sanki küçük ufak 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 minnoş minnoş danslar ediyormuşçasına. Açıl ve kapan. İçeride nefesin bir müzik olsun ve o müziğin ritmiyle birlikte açıl ve kapan. Süzüle süzüle. Aynen şu anda arkada ya da önde süzülen sisler gibi. Ve geldim. Adım adım, biraz kapatabilirsin. Adım adım geldim, dizlerimi yavaşça üst bacaklarımı kullandım, karnımı kullandım. Dizlerimi yavaş yavaş yere bıraktım. Ayak parmak köklerimdeyim. Topuğum kalçamda ve yavaşça kalktım. Bir de yandan göstereyim. Buradan da daha iyi izleyebilirsin. Bu hareketi bence yandan yapalım. Aldım nefesle yavaşça ayak parmak köklerime geldim. Üst bacaklarımı kullanıyorum, karnımı kullanıyorum. Gayet aktif. Dizleri yavaş yavaş ileriye doğru uzatmaya başladım. Ellerimle ileriye doğru uzadım. Adım adım dizlerimi yerleştirdim ve kaldırdım. Aldığım nefesle tekrar göğüs kafesimi patlattım. Omurgamı dikleştirdim. Karnım kuvvetli. İleriye doğru uzanıyorum. Ve üst bacaklarımı sıktım, kullandım. Kalçam topuklarımda adım adım dizlerimi ne kadar yavaş yapabilirsem o kadar götürdüm ve verdiğim nefesle geldim. Sırtı doldurdum ve uzadım. Hadi bir kez daha yapalım. Bu defa bir de göğüs kafesini de açalım. Üzerine cila olsun. Yavaşça geldim. Yine adım adım dizleri götürüyorum. Dizler değdiğinde ki bunu ne kadar yavaş yaparsan diz ekleminin o kadar akışkan olduğunu göreceksin. Pelvisimi iterek açıldım göğüs kafesimle. Ve nefes verirken sırtı doldurdum, çeneyi göğüs kafesine aldım, dizleri yerden kaldırdım ve squat'a geldim. Aldığın nefesle tekrar göğüs kafesinle açılmaya başla. Kürek kemiklerini yaklaştır. Dizleri adım adım götür ileriye doğru.
Ve pelvisi it ve açıl. Sonuncusunda bir de Dhanurasana'ya gideceğiz. Pardon, Ustrasana'ya gideceğiz. Yani deve duruşuna. Geldim parmak köklerime, topuk kalçam da hala da. Eğer bunda henüz bedenin uygun değilse ellerinden destek alabilirsin. Götürdüm ve açıldım. Açıldığım gibi elleri topuklara doğru ulaştırdım. Henüz hala çenem göğüs kafesime doğru yakın, kürek kemiklerimi yaklaştırdım. Omuzları çektim geriye doğru. Şimdi artık boynumu boğazımı da açtım, geriye doğru bıraktım. Göğüs kafesimi gökyüzüne doğru uzattım. Ve nefeslerim akmaya devam ediyor. Aldığın nefes önce çeneyi göğüs kafesine al. Kürek kemiklerini doldur, omuzları içeriye doğru çek. Gel sırtı doldur ve yavaşça kuyruk sokumunu yere yerleştir. Biraz daha öne geleyim. Burada bir çukur var. Şimdi bir küçük bir akış yapacağız buradan. Ellerine, herhangi bir eline geriye doğru aldım. Kalçamın yanına yerleştirdim. Diğer elimle ileriye doğru uzayacağım ve kendimi attım öne doğru. Ve şimdi el kol değiştirdim. Yavaşça eli yerleştirdim. Kuyruk sokumumu yuvarlayarak arkaya doğru oturdum. Şimdi ileriye doğru uzadım, attım kendimi, bir patlatma gücü kullandım ve el kol değiştirdim. Bunu 3 tur yapalım. İleriye doğru uzadım, attım kendimi. El kol değiştirdim ve geldim. Aldığın nefesle tekrar şöyle bir yana doğru döneyim. Burada kalça eklemi için şimdi küçük bir akış yapacağız. Herhangi bir dizimin, ben sağ dizimi yerleştiriyorum. Ayağımın iç kenarına doğru geldim. Tabii burada kendi sınırlarını gözetmeyi ihmal etme. Yavaşça dizimin içini yerleştirdim ve tekrar geldim squat'a. Ve şimdi diğer ayaktayım. Ayağın içini, dizinin içini yerleştirdim. Ağırlığımı sağa doğru aldım ve tekrar geldim squat'a. Bir tur daha yapalım. Hatta iki tur daha. Ne tarafa doğru? Yani hangi ayağımı ve dizimi içeriye doğru yerleştiriyorsam kendime alan açmak için ağırlığımı diğer tarafa doğru transfer ediyorum. Ve tekrar geldim squat'a. Bir tur daha. Toparlandım ve elimle kolumla da eşlik ediyorum ki içimdeki dansçıyı keşfetmeye devam edeyim. Geldim buraya. Ve küçük küçük ellerimi aldım. Adım adım yürüyorum matın başına doğru. Ve şimdi tekrar geriye doğru gidiyorum.
Bir kez daha geldim başladığım noktaya. Yavaşça kuyruk sokumumu yerleştirdim. Ayaklarımı uzattım. Bir nefes aldım. Nefes verirken dinlenmek için uzun bir omurgayla katlandım bacağıma doğru. Bu hareketten sonra ellerimi aldım geriye. Ayaklarımın tabanlarını bastım. Tekrar kendimi ittim ve geldim aşağı bakan köpeğe. Ne için aşağı bakan köpeğe geldim? Bakalım buradaki esnememiz bu kadar kısa bir esnemeyle neler yapabileceğiz? Bugün hiç esnememiştim. Bir şpagat yani split ya da Hanumanasana için bakalım uygun hale geldim mi? Geldim, bacağı aldım, öne doğru atmaya başladım. Arkadaki ayağımı göndermeye başladım geriye doğru. Ve yavaş yavaş split için üst gövdemi kaldırdım. Evet. Burada ayağını point ya da flex yapabilirsin. Omuzları çek geriye doğru, üst gövdeni geriye doğru al. Ve gördüğün gibi gayet güzel bir şekilde bu kadar küçük bir pratikle bile kalça eklemi adım adım Hanumanasana'ya yani split için hazır bir hale geliyor. Eğer bu videoyu yararlı bulduysan ve faydalandıysan bana destek olmak istersen beğenip takibe alabilirsin. Bir sonraki videoda ve <laughs> Gito Yaylası'ndaki bu güzel anlardan tekrar birlikte görüşmek üzere.